Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir tren seti aldık. Bayağı güzel. Sizlere göstermek istiyoruz. Kolu var. Birlikte çalışabiliyor. Şimdi size göstereceğiz. Evet, videomuzu başlatalım hemen. Lafı fazla uzatmayalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar bir sürü şunlardan çıktı. Şu parçalardan. Koyalım, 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 koyalım. Koyalım, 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 koyalım ve koyalım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi şunları birleştirip yapacağız. Böyle konsolu da var. Konsol da çalışıyor. Böyle tuşlarına basarak oynatıyorsunuz. Tamam. Şimdi şunları dizmeye başlayalım. Arkadaşlar buraya kadar yaptık. Şimdi treni koyacağız ve yolcuları. Bakalım şimdi nasıl olacak. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da koyduk. Biraz görsel yapalım. Evet arkadaşlar, görsel de yaptık. <clears throat> Şimdi trenleri koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyduk. Şimdi büyüklüğüne bir bakalım ve güzelliğine. Bu kadar bir şey yani.
Ee, şimdi de diğer e, o kabloyu bulalım ve takalım, oynatalım. Evet arkadaşlar, şunları da yaptık. Şimdi şununla hızlanıyor, bununla yavaşlanıyor, bunlarla da duruyor. Buna da açma düğmesi. Diğerinde de var aslında. Şimdi göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı trenin şuradaki engelini açalım. Ve işte gördüğünüz gibi az önceki de de vardı o tuş. Şimdi o tuşa aynı anda basalım. Gördüğünüz gibi ışıklar yanıyor. Göstereyim. Tamam, diğerisinde de yanıyor. Şimdi bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, başlatıyorum. Gördüğünüz gibi ışıkları da yanıyor. Mükemmel bence. Böyle durabiliyor. Geriye gidebiliyor. Ve ileriye gidebiliyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Işıkları da gözüküyor. Böyle isterseniz göstereyim. <clears throat> Şimdi içindeki özelliklerini göstereceğiz arkadaşlar. Birazcık daha hızlandırayım. Daha hızlı olsun. Çünkü bu hızlı tren. Ne demişler? Hızlı tren. Tamam, sonra içindekileri göstereceğiz arkadaşlar. Ee, başlatıyorum. İçindekilere bakalım. Durduralım bir tane. Tamam, durdurduk. Şimdi içindekilere bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar şurayı açalım. Şurada e, sosisler falan vardı. Göstereceğiz size şimdi. Şöyle açalım. Heh, tamam, şurayı açtık. Buradan böyle masalar var. Şöyle bulanık gözüküyor biraz, affedersiniz. Böyle şeyler var. Burada e, yapışkanlık var. Mıknatıs daha doğrusu. Burada da aynı şey var. Şimdi buranın özelliğini anlamışsınızdır. Şu, şurayı koyayım. Sonra diğer yerleri. <clears throat> Tamam, oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü yerler var. Şimdi onların burayı da göstermiştik zaten. Şimdi en son trende yemekler var. Arkadaşlar burayı açtık. Şimdi burada sosisli var. Onu e, şöyle alalım. Böyle bir tane sosisli var. Şöyle gösterelim.
Bence çok güzel bu. Çok da tatlı. Hot dog. Tamam, şimdi diğerlerini koy, buraya, şuraya koyalım. Tamam. Şimdi e, şu kahveyi ve hot dog'ı e, seyret yapmak için, seyretmek için bozdum. Şimdi yapıyorum. Şöyle ilk önce şunu, sonra şunu şöyle koyuyoruz. Böyle burası buzdolabı olacak. Şöyle şu buzu koyalım bu parçayı. Koyduk. Şimdi diğer suyu koyalım. Erimiş buz. Tamam. Burası hazır. Şimdi bu parçayı koyalım. Düşmesin diye bir yere. Evet. Burası tamam. Oldu. Tamam. Şimdi şu parçayı koyalım. Bunu şuraya. Sonra bu parçayı koyalım. Sonra buraya. Şimdi e, şu kahveleri koyalım. İki tane kahvemiz var. Ve bardağı koyduk. Şimdi şu su, suları koyalım.
Video.
Tamam, koyduk. Şimdi diğer şunu koyalım. Isıtıcı. Evet, zaten geriye sonra hot dog kaldı. Şu sosisi. Evet, hot dog. Hot dog'ı da şuraya koyalım. Evet, mükemmel oldu. Böyle göstereyim. Arkasından, önünden. Çok güzel bence. Hot dog aşırı güzel. Tamam, şimdi treni. Arkadaşlar, yeni videomuz için kanala abone olmayı unutmayın. Çok like gelirse bir tane sizi çok güzel bir video bekliyor. Videomuz burada bitiyor. Görüşürüz.